Öğlen saatleri itibariyle Kırıkkale OSB'mizde başlayan, an itibariyle de tamamen kontrol altına aldığımız soğutma çalışmalarının sürdüğü fabrikamızın yangın mahallinin tam önündeyiz. Ben öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Çok yüksek riskli bir müdahaleydi. Çünkü kimya sektörü üzerine çalışan bir fabrika. Çok üst düzey gerek araç gerekse personel noktasında müdahalemizle inşallah tamamen söndürüldü. Soğutma çalışmalarıyla beraber de bu da sabaha kadar planlıyoruz. İnşallah çalışmamızı burada sonlandıracağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burada çevre vilayetlerimizin büyük katkısı oldu bize. Tabii koordinasyon AFAD Başkanlığımız Acil Durum Yönetim Müdahale Merkezi tarafından yapıldı. Bizler de burada Sayın İçişleri Bakanımızın emri doğrultusunda, AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda ki kendilerinin de ekipleri burada, ekipçe bir çalışma gerçekleştirdik. An itibariyle sabahtan bu yana 80 araç, 262 personelle, bunu özellikle belirtiyorum. Sadece bu verdiğim rakamlar yangın söndürme üzerine görevli olan itfaiye personelidir ve araçlarıdır. Köpüklü araçlar başta olmak üzere canhıraş bir müdahale oldu. Bunun haricinde sahada sağlık teşkilatımızın UMKE'sinden Kızılay'a, emniyetimizden jandarmamıza ve diğer paydaş kuruluşlarımızın personelleriyle beraber 200 personel de öyle görev yaptı. 462 personelle müdahale etmiş olduk. Kırıkkale'mize, sanayicimize, işçilerimize, aziz milletimize öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi tekrar iletiyorum. Hakikaten büyük bir yangındı ve hep beraber başarıyla söndürmeyi Rabbim bizlere nasip etti.